Mert nerede? Burada mı? Az önce yatırmıştım abi. Teyze, Mert yanında mı? Aşağıda mı? Kızım, uyuttum diyorsun. Nerede bu çocuk? Ne oldu Yiğit? Mert yok odasında. Gördün mü? Ne oluyor? Yoksa, Çıkmaya çıktı. koş, koş. buradayım anne. Anneciğim buradayım. Buradayım anne. Hadi gel bana. Hadi gel. Buradayım. Buradayım anneciğim. Hadi gel bana. Hadi gel. Mert! Mert! Mert neredesin? Tamam Yiğit bir sakin ol. Ya yani ne sakin olması? Tayyar! Hayır! Ya bir sakin ol Allah aşkına. Ya ne sakin olması? Bunca adamsınız bir çocuğa sahip olamıyorsunuz. Ne zamandır böyle yapmıyordum. Sana kaç kere odasını kilitleyelim dedim değil mi? Dinlemiyorsun ki. Mert! Mert? Nasıl çıktın sen oraya? Sakın korkma tamam mı? Geliyorum ben. Sakin ol. Anne! Dur. Sakın kıpırdama. Ben annemi istiyorum. Gel bana. Gel. Mert. Mert. Abi. Abi buraya gel. Nerede? Mert. Ne yapıyorsun orada? Sakın babam gelmesin. İndirir beni. Dur dur babası. İniyoruz biz şimdi. Hemen geliyorum. Sakın kıpırdama. Hiç korkmam ki ben. Annem gelecek şimdi. Hiç korkmam. Sakın kıpırdama hemen geliyorum. Hadi Mert. Uzat elini hadi. Hadi gelin elini. Uzatmam. Annemin elini tutacağım ben. Hadi. Bırak! Gel buraya. Dur babası dur. İniyoruz. Tamam ver bana. Gel. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Gel. Ne yaptığını sanıyorsun sen? He? Ne yaptığını zannediyorsun? Bir daha böyle bir şey yapmayacaksın. Anladın mı beni? Yapmayacaksın. Yapacağım, yapacağım işte. Annem gelene kadar yapacağım. Gelmeyecek annen. Anlıyor musun beni? Annem falan gelmeyecek senin. Yalancı gelecek benim annem. Sen söylemiştin bulutlardan, yıldızdan, cennetten gelecek. Gelmeyecek annen. Yeter. Bağırmayın çocuğa. <laughs> Ver torunu. Çıkmayacak odasından. Duydunuz mu beni? Çıkmayacak odasından. Yiğit lütfen sakin ol. Abi tamam. lütfen. Lütfen. Ne işi var bunun burada? He? Kim getirdi bunu buraya? dalları bu duyacaktık. Unutmuşuz yine. Ya başlatmayın dalları da. Git şu testereyi getir hemen. Hemen. Baş üstüne, hemen. Nur, Nur. Geliyorum hala. Biraz soluklanayım. Annesini çok özlemiş. Biraz anlayışlı olsanıza. Tayyar! Nerede kaldı bu testere? Geldim beyim. Buyur. Ne yapıyorsunuz ya? Delirdiniz mi? Çekil kenara. Oğlunuzu cezalandırdınız. Ağacı da mı cezalandıracaksınız? Çekil diyorum. Karışma sen. Böyle yapınca geçecek mi korkunuz? Odaya kilitlediniz. Ne oldu? Geçti mi korkunuz? Korkuyorsunuz işte. Hem de çok. Oğlunuzu anlamak yerine cezalandırdığınız sürece korkmaya devam edeceksiniz.